Puta madre. Es hora de comer.
<chuckles>
Es hora de
N'Golo N'Golo
Şey.
comer.
Kante.
Hadi hadi.
Adam öldürdüm, otuz bin lira geldi.
Aman tanrım.
Bir Mbappe'nin bir tane şarkısı vardı, neydi ya?
O işte N'Golo N'Golo Kante.
He, oydu, oydu değil mi? N'Golo N'Golo Kante. <chuckles>
Telefon
Ya oğlum a- arabadan bir kadına attım. Adam kadın dedi ki I am sex.
I am sex.
E, orada kesin öyle demiştir kanka.
Vallahi I am sex. Vallahi öyle dedi. Vallahi öyle dedi.
Kanka İngilizce seviyeniz aynı. İyi anlaşabilirsiniz.
Aa, evet.
<chuckles>
Ben de öyle düşündüm.
Ben de dedim my sex is out.
Pardon kanka.
Ne?
Çok güzel olur.
LoL'de mi ismini değiştirecekti Olcan bir de?
Beyler bekleyin.
A, Victor Hugo yapacaktı LoL'de.
Gerizekalı.
Allah, Victor Hugo. Aa.
Peki. <clears throat>
Herkese merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz Ace'lere. Yine aynı ekipte devam ediyoruz. Çok saçma bir giriş oldu. Neyse devam ediyoruz. <laughs>
Hımm. Oturttu.
Ben ben
Devam ediyoruz.
İki kişi var.
Oğulcan, Serhat ve Yiğit var yanımızda. İkinci bölüme hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet. Hoş bulduk.
Değil mi? Tamam.
Serhat Vigilant mı alayım kanka?
Ananın amına al.
Şey mi? Ne alaka? Ha. Yumruklarla bayıltacağım.
<chuckles>
Tak tak tak.
Yeah, yeah, yeah.
Bir şey diyeyim mi? Bugün hayatımın en iğrenç girişini yapmış <laughs> olabilirim şu an.
Hiç sıkıntı yok kanka. Alışacaksın bunlara.
Abi devam edelim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Çok sormayın ama.
Oğlum o motor benim lan.
O benim gerizekalı.
Abi bu nasıl bir araba? Ben ne almışım? Bu ne lan böyle?
<laughs> Oğuzhan'a bir şey oldu.
Bu
<chuckles>
Bekle.
uzay motoru.
Ya.
<laughs>
Ya.
Ay.
Ben de çarptım kanka.
Lan biri alsın, biri Oğuzhan'ı alsın, biri Oğuzhan'ı alsın. Yiğit Oğuzhan'ı al.
Oğlum araba var orada arkada. Gitsin alsın.
<chuckles>
Oğlum benim arabaya bak, çok kötü la.
He, onu fark ettik.
Çok
Serhat bekleyin geliyorum
Otobüste oldu.
çirkin la.
kanka.
Oğlum Oğulcan orada kalmış.
Ben şey, ben yüz yetmiş üç aldım kanka.
Kanka biz onu alamayız ki, iki kişilik motor. Ne yapalım?
yüz yetmiş üçe binip geldim.
A, harbi lan.
<chuckles>
Oğlum yüz yetmiş üçe bak. Serhat ben de istiyorum yüz yetmiş üç.
Hemen kanka.
Ben dört yüz on üçe bindim.
Hallettim şoförünü Berkay.
Oğuzhan ibnelik.
Pardon abi.
Oğlum ben bu görevi hatırlıyor
Lan
Ya pardon dedim.
gibi gibiyim.
Ne sıkıyorsun? Pardon dedim ya. Özür diledik ya. Ne sıkıyorsun? Niye niye?
Serhat araba çöp aracını ne yaptın?
Ya ne var? Ne lan? Ne lan? Ne ne ne?
Kanka senin götüne s-
Nerede o arkadaki?
Orospu çocuğu.
Nerede nerede?
Çöp arabasına niye vuruyorsun hayvan oğlu?
Neredesin lan?
Kanka yanlışlıkla oldu pardon. Nasıl bineceğiz lan Serhat?
Senin ananı karın yaparım.
Ha?
Serhat biz nasıl bineceğiz?
Bin bin. Çöp arabasına bin lan.
Arkaya bineceğiz. Arkaya bineceğiz biz.
İki kişi arkaya, bir kişi de
Hayır.
Evet.
yanıma.
Oğulcan öne bineceksin, Serhat arkaya binecek.
Hmm. Şu patlıyor mu?
Yok lan ben sürmeyeceğim ki.
Beyler. Çık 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 W bas W bas çık.
Kaç Berkay!
<laughs> Lan çık.
Ya bilemez.
Ya dur dur. Vur.
Oğlum ne yapıyorsunuz siz?
Kanka o sıkınca patlıyormuş o.
Oğulcan öne binsene. Amına kodum maymunu.
Bilmiyor bilmiyor bak bilmiyor amına kodu.
O zaman arkaya binecek.
O zaman sen motora bin gel.
E, bindi.
Hayır, Serhat arkaya binecek.
E, Oğulcan hani bilmiyordu.
Bak bilmiyor bilmiyor. Bilmiyor. Allah maymunu. Allah'ım.
<laughs> Yiğit onu sıkınca patlıyormuş kanka, bir daha yapmıyor onu.
Senin ben anam be.
<laughs> Bu hep bizi ne yapıyor?
<laughs> Dur ona bakmaktan yolu kaçırdım.
Ablayı ezdin. Abla la amcayı vurdun lan Berkay. Amca vurdu lan.
Kral oyunda bir oyun vardı ya. Böyle canavar kamyonun arabaları eziyordu.
Evet çok güzeldi.
<chuckles> Ondan oynuyor.
He vallahi on numara oyun. Oğlum.
Berkay beğenmiş zaten belli amına koyayım. Aa yaktım.
Lan nereye gidiyorsun?
Ay dur.
Lan nereye? <laughs> Adamı yaktı.
Yanıyor.
Adamı yaktı.
Adam Ghost Rider oldu.
Serhat in.
Lan beni ezme.
Amına koyarım.
Nasıl yok?
Ne mi ineceğim kanka?
Oğulcan sen niye iniyorsun? Yok kanka senin işin gücün yok.
Nasıl yok? Amına koyarım. Çöpü al lan.
Lan.
Abi ekmeğimizdeyiz ya biliyor musun?
He.
Hadi atlayın.
Devam et abi. Emreoğlu devam et.
Oğlum ben demedim. Beni almadın. Beni almadın. Yak yak.
İn lan o kırmızı maymunu.
Oğlum hızlı olun.
Serhat burada düşman var.
Bir süre sonra adamlar gelmeye başlayacak.
Burada adamlar var Serhat dikkat et.
Harbi mi? Hallederiz ya, rahat olsana. Dur burnumu kaşıyorum.
Berkay sen onu yaklaştırsana arabayı bize.
Dur öyle yapacağım.
Tam yavaş yavaş. Yavaş çok korktum. <chuckles> Bak geliyorlar.
Yiğit ben koruyorum götünü.
Tamam. Serhat yürü yürü yürü. Atla atla atla.
Abo delik deşik yaptılar beni.
Solumuzda önümüze bir adam çıkacak.
Bas bas Berkay bas.
Önümüze adam çıkacak.
Lan arkadan sıkıyor.
Tamam buna bak.
Öldü.
Delik deşik ettim ha.
<laughs> Helal lan. Pişman oldu adamlar.
Paramı yaptım adamı. Yok ya.
Serhat şurada silahçı var, uğrayayım mı?
Kanka sence görev sırasında alabiliyor muyuzdur?
Bence alıyoruzdur.
Alabiliyor. O gösteriyor ya, alabiliyorsun. Lan dursana.
<unintelligible>
Ha, işte silahçı.
Berkay nereye?
Giremiyorsun ki, giremiyorsun.
Girilmiyor mu?
Deneyelim. Bir deneyelim bakalım.
Bir dene bakalım.
Abi biliyormuş lan.
Giriliyor ya.
O zaman ben de alayım.
Ha. He. Vay anasını.
Abi selamünaleyküm.
Göt olan Z.
Harbi iyi göt olduk ama.
<laughs> Tarihi hareket.
Berkay <laughs> silahçı yaktım kanka.
Lan aptal olacaksın, inip savun ha.
Arkamızda iz bırakmamak için.
Maymun evladı inip savun, tamam mı? Adamlar burada gelecek bayağı.
Tamam ben silahımla savunacağım.
Yiğit dur be.
Berkay sakın içeri girme kanka, patlarız bak.
Yiğit önceden biz patlatalım, adamlar patlatmasın.
<laughs> Önce biz kendimiz patlayalım direkt, adamlar bizi patlatmasın. Yabancıya gidelim.
Lan!
Ya oğlum. <laughs>
İyi yaptık kanka. Ölüyorum.
Seni kadar.
Olcan aptalı bir koru lan, inip de vur adamları. Amına kodum malı. Abi kimlerle oynuyoruz ya? Gözünü seveyim ya.
Kanka koruyorum işte.
İyi sen git al, ben geliyorum. Zaten patlayacak bir şey kalmadı anasını satayım.
Aynen o yüzden patlattık. Yok lan daha var daha var daha var.
Tane patlatacak.
Daha patlayacak çok şey var.
Yok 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 Olcan yok.
Var var.
Yok yok onlar patlamıyor. Bir kere patlıyorlar. Dur abi. Abi dur abi.
Lan nerede?
Kanka arabayı hareket ettirme.
Lan nereden yok? Nereden yok?
Nerede lan? Şurada biri var.
Tamam hadi hadi. Geç bin.
Tamam alın bir tanesini daha. Son bir tane kaldı poşet.
Abi.
Olcan senin kafanı götüne sokacağım ya.
Öldün mü? Ha ölmüş. <laughs>
Öldün mü diyor gerizekalı. Team Lives niye sıfır sence?
Canlanmıyor musun tekrar?
Canlandı.
Canlandım da. E, bir hak.
Heh, gel gel.
Hak.
Kanka e, e eşittir M C kare.
Lan dur dur lan lan dur lan lan dur lan. <laughs> Lan dur.
Kanka!
Ya!
Öleceğim. Neyse Allah'tan yüksek araba, bir şey olmadan bırakayım.
<laughs> Oğlum biz de.
Ya ananı s- Ya anı ya abla amına koyarım ya.
Lan biz de ezme. Of delik deşik oldum ya.
Hadi hadi.
Videonun başlığı yerden kalkamayanlar.
Gerçekten kalkmayan ben.
Abi, hangi yerden yerden alınmayan yerden.
<laughs>
Ay yere niye koyuyorsun?
Yanlışlıkla oldu.
Amına koyarım Oğulcan.
Maymun ya.
Oğlum bunların niye hepsinde yeşil jip var?
Oğulcan mı? Oğulcan yok ya. Oğulcan maymun muzuyla oynayacakmış.
Yok lan
Evet.
Oğulcan ne yap?
sıkıyor mu?
<laughs> Olcan gelemeyecek mi?
La öldüm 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 ya öldüm.
Olcan senin göt damarını. otuz bir X P geldi lan. Durun da armor alayım, dur dur. Hiç, önce...
Ya ananın.
Oğlum en baştan başlatmaz inşallah.
Yok yok.
Yok lan checkpoint vardır. Ananız.
Eşit mi kanka?
Kanka.
Ana bir şey olmuş sanki.
Allah Allah. Of Olcan ya, inanılmazsın.
Ya Oğulcan senin.
Ya get back to Trash Master diyor lan.
Evet abi en baştan başladı, en
Ana şurada şu arabaya mı gireceğiz?
En baştan başladık.
baştan.
Aa!
What is happening? Diye bağırıyor ablamız.
Yavaş yavaş kanka.
Kanka o virajı geniş alsana la.
Lan daha ne kadar geniş olsun. O kadar geniş oldu ki için. İn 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 in.
<laughs> Bilemedim.
Seri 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 seri.
Ya bir dur.
Öldü kanka.
Abi iç savaş çıkmasın beyler. Aynı takımda.
Çıktı bile. Oğlum ödül oyunu ne olacak kaybetsin de adadan yollayak.
Valla dokunmazlık gerizekalı.
Ha pardon. E niye bilmiyor?
Atla atla.
Ya bilmiyor ki karakter.
Ay ay ay.
Yapma yapma. Heh.
Abi olmadı olmadı. Arabaya bin Serhat.
Hay ağzına sıçayım.
Tamam oldu oldu oldu.
Ne kadar saçma ya. Ananı götünden var ya.
Hey la.
Ağacı kökten anayı gökten.
Dur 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 dur.
Hır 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 mı?
Kanka çöpü aç.
Dur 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 diyorum.
Oğlum.
Atla atla atla.
Kanka sıkılın.
La binin binin binin.
Atla atla atla. Bas gaza aşkım, bas gaza. Emmoğlu. Ay motherfucking bitch. O motoru var ya. O motoru var ya. Açtı vallahi.
Go to spice on the trash.
Ananı Lan biri bomba attı.
Lan.
<laughs>
Oğlum.
Molotof attı biri. Ananı sikeyim.
<laughs>
Dur lan şuraya patlatak Serhat.
Evet. Lan! Lan! Lan!
Ya.
<laughs> Yiğit beni gördün mü?
Gördüm kanka.
Oğlum hadi hadi hadi. Koş koş koş.
<laughs> Sürüklene sürüklene önüne geldim.
Burada iki dakika mola verek mi? Şey için.
Yok yok şu an gerek yok.
Berkay için. yirmi geçe.
Lan şu an verirsek ölürüz bu arada.
Dur dur vereceğiz. Siz şunu şey yapın, ondan sonra veririz. Koy koy çöpleri.
Diğer çöp nerede lan?
Çabuk Serhat.
Haydi koy sen çöpleri.
You're disconnected.
Anaokulu şarkıları volüm bir.
Süper.
Serhat koş. Yiğit bin. Ça, hadi. Let's go boys.
Abi şunu yapacağız ya. Kızgın uzay maymunu yüzünden yapamıyoruz.
<laughs> Kanka delik deşik oluyorum ben arkada.
Ben de ben de. Ananı sikeyim öldüm.
<laughs> Armor ki.
Armor.
Ben hemen geliyorum.
Hemen geliyor.
Tamam ben de su içip geliyorum.
A few moments later.
Kim sıkıyor? Ha.
Nasıl süremi çekiyor? Berkay gelmedi değil mi daha?
Yok.
Video kaydı açık mı? Arkasından sövelim.
Bilmiyorum ki kapatmıştır o zaman.
Ya bu patron da bizim maaşlar beş aydır yatırmıyor. Evde zeytin yok ama. Öyle yani arkadaşlar.
Geldim.
Hoş geldin.
Herkes burada mı?
Arkana bak. Arkana bak ne yaptık.
Oğlum ne yaptınız burada? Hadi gidelim. üç dakikamız varmış bitirmek için görevi. Yiğit. Hadi.
Pardon kanka. Kaptırdım kendimi. Aha. La Serhat koş.
İki, dak İki dakikamız kaldı çabuk.
Ben bitti sandım la, daha hala çöp topluyoruz ama.
Evet evet daha bir de bu çöp kamyon park etmesi var.
Bu arada sevgili takipçilerimiz, bu
Yine.
Efendim.
hafta yüz beş takipçiye ulaştık. Her birinize teşekkür ederiz.
Evet. Evet.
bin takipçilerde de görüşmek dileğiyle.
Takip etmeyenlere söylüyorum arkadaşlar öyle.
Çok mutlu olduk ama takip etmeyenimiz de çoğunlukta.
İnşallah.
Bas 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 bas. Bas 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 bas.
O yüzden izleyip kaçmayın sadece arkadaşlar. Lütfen takip edin.
Katılıyorum.
Bence de arkadaşlar yani çok zor değil bir tane abone tuşuna basmak değil mi?
Ne lan?
<laughs>
<laughs>
Yiğit öyle olmaz. Takipçilerimizi döv kanka direkt.
Harbi ha. Lan in lan.
Kanka sana, sana da bak.
Dur lan orada.
Ne bok yersek haberleri olsun.
Harbi zil mil bok ne bok var açın. Ya da açmayın bilmiyorum siz bilirsiniz.
Ölmüyor bunlar.
Biz de zorlamak ama götü yen açmasın.
Abi otuz bir R P geldi ya.
Bu arkadaki adam ölmüyor kanka.
Öldü öldü. Ben öldürdüm onu.
Çık lan önden.
Kanka sen bize yanlış yapmışsın kanka.
Escort mu? Escort şey. Bedelini ödeyeceksin.
Bedelini ödeyeceksin kanka.
Kanka ben mitten girmişim bak bana şunu anlat. Ben mitten girmişim kanka. Sen ne yapıyorsun girmiyorsun oradan kanka.
Evet. Katılıyorum.
Abi gene aynı yere geldik.
Ne?
Niye acaba?
La sus var ya sen gebertirim ha.
Aa.
Arkadaşlar kolay değil.
Ee.
Easy game, easy boy.
O kızgın uzay maymunlarına rağmen bu oyunu da bitirdik.
Aynen öyle.
Ya gene bu mal ya sus ya.
Bu galiba getirdiğimiz hapları çekmiş kanka.
Kanka yok, bu önceki görev ya. Daha hap götürmedik normalde bunu.
Hayda. E, evet getirmişiz kanka artık.
Apa bak. Kağıt yapıştırmışlar.
Siktir git lan.
Hmm.
Ne gülüyorsun?
<laughs> Koymuşum hepinize.
Lan mi bronzdum ben?
Evet. <laughs>
Abi ben mi öldüm? Emmi oğlu ya.
Evet sen öldün kanka.
Evet ben öldüm lan, doğru. İşte ona rağmen <laughs> kazandık.
Oh, smoke weed every day. Do be it up dip.
Oğlum Yiğit'in niye yarı çıplak?
Sigara var.
Oğlum çok seksi değil miyim lan?
Evet.
He.
Dövme, a, sırtımdaki dövmeye baksana.
Bakayım.
Evet,
Kanka
Kanka yanıyor.
açılışı kötü yaptık arkadaşlar.
alevli alevli daha.
Kapanışı güzel yapalım. <laughs>
Lan! Ben niye yanıyorum? <laughs> Aşağı.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Ya onu ben yapacaktım.
<laughs>
<laughs> Nasıl çocuğu?
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.